Evet, hayırlı akşamlar arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Hayırlı pazarlar dilerim. Evet, 6 Ağustos <clears throat> 2023 Pazar günü arkadaşlar. Akşam saatleri, saatlerimizi 20'yi gösterirken karşınızdayız. Eyvallah. Evet, iç kesimler arkadaşlar şu an itibariyle çok sıcak. Gerçekten bu saat itibariyle bile, akşam saatleri bile 40 dereceler var arkadaşlar iç kesimlerde. <clears throat> Yani saat görüyorsunuz arkadaşlar. Şöyle 20'yi alalım. Evet, 20 itibariyle görüyorsunuz. Bayağı bir, hatta evet şu anda düşmüş arkadaşlar. 35 derece yine sıcak yani. İstanbul'un kuzey tarafı arkadaşlar Karaskası 29-30 derece İstanbul bayağı. Öyle bugün rüzgarlıydı. Allah'tan arkadaşlar tahminlerimiz yerinde buldu çok şükür. Evet. Şimdi arkadaşlar yavaş yavaş ilerleyen zamanlara bakalım ki sıcak havanın da kuzeye kadar çıktığı görülüyor. Görüyorsunuz. Sıcak hava bayağı kuzeye çıkıyor arkadaşlar. Sibirya tarafı ısındı bayağı. Evet, bizde de arkadaşlar maşallah hala aynı görüntü var. Yaz boyunca değişmeyen görüntü. Avrupa serin arkadaşlar. Bu da inşallah yani gerçekten bu sene ne kadar fırtınaların etkili olacağı öyle arkadaşlar. Buradan anlayabiliriz. Ve bir yandan da arkadaşlar inşallah karlı bir kış geçirme alameti bu bizim için. Hala böyle devam ederse inşallah hala devam edecek gibi de görünüyor. Evet, yani bu kış arkadaşlar iyi kar alabiliriz ve gerçekten 2021 kışına da benziyor. Şu an itibariyle arkadaşlar yani erken gelecek soğukları, erken başlayacak soğukları biraz delalet ediyor arkadaşlar. Görüyorsunuz yani çok soğuk. Avrupa serin değil, soğuk arkadaşlar. Geceleri özellikle çok soğuyor. Yani şöyle 15 dereceleri bile düştü görülüyor arkadaşlar. Çok serin. Avrupa'ya adeta arkadaşlar sonbahar geldi diyebiliriz. Şimdiden. Evet, görüyorsunuz geceler arkadaşlar Alp Dağları çevresinde saat eksi 2 derece bir kar yağışları var. Alp Dağları'nda artık kar yağışı var arkadaşlar. Geçen sene böyle bir durum yoktu pek. Görmemiştim ama bu sene Avrupa gerçekten çok soğuk geçiriyor ve bu soğuk havanın kaynağı arkadaşlar evvelallah görüyorsunuz burası. Kutuplar yani kutuplardan sürekli etkileyen bir arkadaşlar soğuk hava var Avrupa'yı ve evvelallah bu değişmedi gerçekten yaz boyunca değişmedi. Bu da iyi bir şey alamet arkadaşlar. Gerçekten 2017 kışına biraz benzeyen bir gidişat var. Evet, yani önümüzdeki günlerde arkadaşlar şöyle ayın 12'si 13'üne itibaren tekrar ülkemizde sıcaklıklar normallerde seyredebilir. Artabilir ama normaller arkadaşlar. Yani salı gününden itibaren artık aşırı sıcaklara arkadaşlar veda ediyoruz diyebiliriz. Sadece iç ve güney kesimler, İç Anadolu ve Güneydoğu, güney kesimlerde yine sıcaklar bazen 40 dereceye dayanabilir. Normal arkadaşlar oraların durumu için tabii normal bir durum. Artık salı gününden itibaren arkadaşlar inşallah serin havalarımız geliyor diyebiliriz.
Evet, şu an arkadaşlar gök gürültülü fırtına durumu bakalım. Şimdi bazı bölgelerde gök gürültülü yağışlar beklentisi var. Özel arkadaşlar özellikle çarşamba günü itibaren görüyorsunuz bazı kesimlerde, iç kesimlerde gök gürültülü sağanak yağışlar görülebilir. Perşembe'de Marmara Doğusu, Batı Karadeniz, İç Anadolu kuzeyinde arkadaşlar iç Ege'de gök gürültülü yağış görülebilir. Belki bu değişebilir arkadaşlar. Bunu inşallah yakından takip edeceğiz çünkü bu bazı tahminlerde kuvvetlendiği görülüyor bu yağışın. Tabi burada sıcaklığa da bakmamız lazım arkadaşlar. 500 İPA sıcaklığı çok önemlidir. Evet, şöyle Evet, 500 İPA arkadaşlar çok önemli dediğimiz gibi. Burada bir en ufak bir soğuk dalgalanma. Evet, aynen arkadaşlar görünüyor. Şöyle kuzeyimizden geçen bir soğuk hava dalgası görünüyor. Perşembe, Cuma itibariyle bu inşallah bir yağışa neden olabilir. Evet, rüzgara da bakalım arkadaşlar. Bulut rüzgarı bu arada en üst seviyedeki bulutun rüzgarı çok önemli. Tabi bu da güneyden estiği için evet bu da iyi arkadaşlar. Yani bütün gidişat elverişli görünüyor arkadaşlar. Perşembe günü yeni bir sistem inşallah etkili olabilir. Tüm ihtimaller böyle güzel görünüyor. Evet, hemen arkadaşlar gök gürültü fırtına durumuna bakalım. Görüyorsunuz kuzeyde bayağı bir etkili bir sistem geçişi var. Karadeniz üzerine arkadaşlar. Bu da inşallah biraz gelişirse gerçekten Marmara, Karadeniz, İç Anadolu böyle kuzey bölgelerimiz çok iyi orajlı yağışlar, şimşekli gök gürültülü yağışlar inşallah görebilir arkadaşlar. Öncesinde bir serinleme de var. Yani elverişli bir hava var. İnşallah bekliyoruz. Evet, Azerbaycan arkadaşlar 13-14'ü gibi böyle gök gürültülü Azerbaycan tarafımızda kardeşlerimize güzel haber verelim. Bayağı gök gürültülü yağışlar aldılar evvelallah. Yine bekleniyor. Evet arkadaşlar, yani salıdan itibaren artık merhaba serin havalara diyebiliriz. Serin havalar merhaba inşallah diyebiliriz. Hatta yağmur. İnşallah ayın 10'undan itibaren arkadaşlar yağmur ihtimali de var. Bazı bölgelerimizde hatta kuvvetli gök gürültülü hücresel şekilde inşallah görülebilir. Biraz daha inşallah sistem gelişirse arkadaşlar İstanbul'un da bir kısmı etkilenebilir. Evet, hemen şeye bakalım arkadaşlar. GFS akşam güncellemesine bakalım. GFS'de akşam güncellemesi yeni geldi. Evet, ona da inşallah bakalım. Evet, 2 gün kalmış arkadaşlar. Zaten bu önümüzdeki sistem için artık bakacağız. İyi olur. Evet, görüyorsunuz arkadaşlar, yani evvelallah bu kış için gerçekten iyi alametler hala devam ediyor. Kuzeyimizde de bir soğuk hava gelişi var arkadaşlar. Görüyorsunuz Sibirya ilk başta 30 derece çıkması bekleniyor. Ardından 4-5 derecelere düşebiliyor. Yani Sibirya'da şok bir sıcaklık düşüşü görülebilir. Rusya tarafında özellikle arkadaşlar ayın 20'sine doğru. Evet, görüyorsunuz arkadaşlar şu taraf ilk başta kırmızı oluyor. Sıcak, çok sıcak arkadaşlar. Ardından biraz düşüyor gibi. Ardından tekrar ısınıyor. Ardından bayağı bir sert bir düşüş görülüyor.
Evet, ayın 10'unda itibaren arkadaşlar inşallah serin hava bekleniyor dedik. Ardından tekrar normallere, ardından bazen normallerin üzerine hafiften çıkabilir ama çok aşırı sıcaklar tabii beklenmiyor arkadaşlar. Olsa olsa ancak bir iki gün olur ama İç Anadolu, Güney ve Akdeniz, Güneydoğu ve Doğu Anadolu için aşırı sıcaklar olabilir. Evet, ay 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Evet, aynı arkadaşlar ortaları gibi, 15'i gibi yani. Tekrar iç kesimlerde bazı, hatta birçok kesimde tekrar kuvvetli sıcaklar görülebilir. Ah. Evet, takipteyiz arkadaşlar. Hemen şöyle yağış durumuna bakalım. Evet, aralıklar arkadaşlar yağışların geçtiği görülüyor. Buradan şöyle bakalım.
Şimdi buraya yağış geliyor mu?
İnşallah bakalım. Bekliyoruz ama bakalım biraz değişiyor.
Lodos sesi
Evet, bağ arkadaşlar. Ha, bugün Lilodos vardı ya maşallah. Evet, ayın 10'undaki sistemi görüyorsunuz arkadaşlar. Bayağı gelişti.
Ama lodos sesi ya.
Yani bugün maşallah Lilodos var canım.
İnşallah gelir.
İnşallah. İnşallah öyle olur, takipteyim. Hadi hayırlısı bakalım. Evet, babam arkadaşlar camiye giderken sohbet ettik. Tabi video çektim bilmiyor. Evet, aynı arkadaşlar şöyle 10'undan sonraki sistemi görüyorsunuz. Yani gerçekten çok kuvvetli bir sistem. Hadi hayırlısı bakalım gerçekten arkadaşlar. Capa'ya da bakalım. Bu kep değerine bakalım arkadaşlar. Bu da çok önemlidir. Yani bu yükselirse yağışlı sistem inşallah kuvveti de artma ihtimali olabilir. Evet, hadi hayırlısı arkadaşlar. İnşallah bir alametler var gibi görünüyor. Ayın 10'u gibi. İnşallah takipteyiz arkadaşlar. Evet, videomuz bu kadar da. Akşam inşallah arkadaşlar ECMF'nin güncellemesine bakarız. Biliyorsunuz o biraz daha net bir şekilde gösterdiği için ona da inşallah bakarız. Belki yayınımız olabilir arkadaşlar. Yayınımız olursa inşallah bildirim gönderirim size. Evet, hepinize iyi akşamlar diliyorum arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Güle güle.